Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Apple Watch saatimizin kalp atış sensörünün doğru çalışıp çalışmadığını Braun markasının test cihazıyla karşılaştırmasını yaparak bir sonuca varmaya çalışacağız. Apple Watch saatimden öncelikle şunu takayım. Braun marka cihazımızın kol aparatını sol kolumuza takıyoruz. Ölçüm için sola takmamızı istiyor. Bilek kısmımın üst tarafına taktım. Buradan başlatacağım. Buradan da hatta önce Apple'ınkini de başlatalım. Ölçmeye başladı Apple. Buradan da bunu açalım. Test sonucu böyle arkadaşlar. Umarım hani merak edenler için faydalı bir video olmuştur. Destek için beğenip abone olursanız teşekkür ederim.